Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi neden aramıyor? Buna odaklanacağız. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Sizden de odaklanmanızı isteyeceğim. Bakalım anlık durumunda neler oluyor, aklından, kalbinden neler geçiyor acaba? Onun sorunu neymiş? Arayacak mı? Arayıp ne diyecek? Bunları soracağız kartlara. Şimdi deste seçeceğiz. Şöyle 3 tane deste yapıyorum. Tamam mı? Eğer ki baktınız anlatmaya başladım, o deste sizi temsil etmediğini düşünüyorsanız, sizin durumunuzu anlatmıyorsa hemen diğer desteğe geçebilirsiniz. Şimdi birincisine böyle sevimli bir köpek koyuyorum. İkincisine böyle bir baykuş koyuyorum. Üçüncüsüne de böyle bir araba koyuyorum. Tamam mı? Şöyle biraz yakından da göstereyim. Böyle bir köpeğimiz var. Tatlış bir köpek. İkincisinde şöyle bir baykuşumuz var. Şöyle. Ve üçüncüsünde de böyle bir aracımız var arkadaşlar. Bili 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 bili. Şimdi bunlardan hangisiyle enerjini tutuyorsa onu seçin bakalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. Niye aramıyor sizinki? Şimdi bu sevimli köpeği seçtiyseniz eğer şu arkadaşımızı buraya koyalım. Şöyle. Resim olmadığı için büyütemiyorum. <laughs> Şimdi bunu seçtiyseniz hazır mıyız arkadaşlar? Karıştırıyorum kartlarımı. İlk olarak şunu soralım. Onun hayatında şu anda neler olup bitiyor? Onun anlık güncel durumunu soralım bakalım. Para dokuzlusu, para ası, güç kartı ve kupa beşlisi. Şu anda maddi durumuyla ilgili, işiyle ilgili pek çok konu geçiyor aklından görünüyor. Şu anda işiyle ilgili meşgul veya geleceğini planlamaya çalışıyor, hayatını garanti altına almaya çalışıyor. Belki kariyerinde bir şeyler yapmak, bir yol almak istiyor. O yüzden diyor ki duygusal konulara zaman kalmıyor. Ben işime gücüme, belki de okul hayatıma çok fazla odaklıyım ve aşkla ilgilenemiyorum diyor şu anda. Onu ikinci plana atmış durumda. Peki işinde gücünde ne oluyor acaba? Hani bu kadar ilgileniyor da ne geçiyor eline? Değnek dokuzlusu, para şövalyesi, kupası ve aşıklar kartı. Aslında yapması gerekeni yapıyor. Fakat engeller var hayatında. Bunları aşması gerekiyor. Bu sadece kendine özgü bir engel değil. Hani herkesin hayatında olabilecek şeyler ama bunları biraz fazla büyütüyor aklında. Çünkü burada hayalleri çok fazla, yapmak istedikleri çok fazla ve bunları düşündüğünde hani ben bu engellerle nasıl başa çıkabilirim? Ben aslında böyle bir şey istemiyordum gibi bir hayal kırıklığı yaşıyor. Oysa ki şunu bilmesi lazım kendisinin, hayatın kendisi engellerle dolu zaten. Yani herkes böyle çok kolay bir şeyleri elde etseydi o zaman Bir şeyleri elde etmenin de bir anlamı olmazdı, değil mi? Kendisi bunu pek anlayamamış. Diyor ki hani zorluklar var, ben bunlarla mücadele ediyorum. Tamam kardeşim ama herkes mücadele ediyor. Yani bir tek sen değilsin. Belki beni dinleyen arkadaşım da şu anda bu zorluklarla mücadele ediyor. Fakat burada çok fazla hayalleri olduğunu söylüyor. Bu hayalleri nasıl gerçekleştirecek? Uğraşacaksın yani. Biraz bir zahmet uğraşacaksın. Oturduğun yerden olmuyor. Diyorum ben de kendisine. Evet arkadaşlar. Peki şunu soralım. E, benim arkadaşımı nasıl görüyorsun? Hani beni şu an dinleyen arkadaşımı, şu an abone olmuş, kanalımızı dinleyen arkadaşım hakkında ne düşünüyorsun? Onu nasıl görüyorsun? Bir bakalım. Kupa Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü, Mahkeme kartı. Seni olduğun gibi görüyor. Seni olduğundan farklı algılamamış. Hani bazı kişiler vardır işte seni farklı tanımış diyebilirim ya da seni farklı görmüş. Hayır, seni olduğun gibi görmüş zaten. Ve diyor ki seninle hani güzel bir ilişkimiz olabilir, ciddi bir ilişkimiz olabilir. Ben seninle takılamam, ben bunu anladım diyor. Hani 3-5 gün seninle geçirip sonra başka birisine geçiş yapamayacağımı anladım. Çünkü sen benden beklentiler içerisindesin. Yani herhalde ya. <laughs> Ya biri bunu anlatsın lütfen gerçekten. Evet tabii ki benim arkadaşım beklenti içerisinde. Ama bu beklenti şöyle. E, hani bana şunu yap, bana bunu yap şeklinde bir beklenti değil de sevgi ve saygı karşılıklı birliktelik, yani beklentin de bu. Sadakat, bunu da zaten kendisine mahkeme kartı açık açık belli etmişsin. Tamam o da anlamış. Peki şu an arama işinin sebebi nedir acaba? Şu an niye aramıyorsun? Şeytan kartı. Allah cezanı vermeye ya. Bak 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 bak. Arkadaşlar niye aramıyor? Söylüyorum. Hazır mıyız? Dur şunu değiştireyim bir dakika. Aha arkadaşlar niye aramıyor biliyor musunuz? Çünkü bu kişi sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. Sizi çok çekici buluyor. Tamam mı? Ama size yaklaştığı zaman diyor ki hani ben bir şeyler yaşarsam eğer ortadan kaybolamam. Ortadan kaybolamayacağım için bir ilişki yaşamam gerekiyor ve evet ben bu ilişkiyi yaşamayı çok isterim Aziz kartı ama ben şu anda buna hazır değilim. Bu ilişkiyi kaldıramam. Çünkü benim para ikilisi ve kılıç üçlüsü, benim mantıken tek bir şeye odaklanmam lazım. O da kariyerim ve geleceğim. Ben bir ilişkinin sorumluluğunu alamam diyor. Ulan sanki senden benim arkadaşım sorumluluğunu almanı istedi ya.
Yani bakar mısınız arkadaşlar? Sanki yani komple üstüne yıkıldın. Da dedin ki hani bütün sorumluluğumu al. Ya böyle bir şey de yok. Bak sen burada kupa ikilisindesin. Senin orada tek beklediğin şey düzgün bir insan ol. Duygularını göster, sadakatli ol. Kaşın gözün ayrı oynamasın. Bu şekilde ilişkimizi yaşayalım. Ama kendisi bu kafada değil arkadaşlar. Bu noktada yapacak bir şey yok. Peki ben şunu soracağım. Bu kafa ne kadar devam edecek? Benim arkadaşım seni beklerse ona ne sunabilirsin, ne verebilirsin yani? Bakalım. Değnek Prensi, Kılıç Kraliçesi. Aa, arkadaşlar bakın bu insanla uğraşırsınız. Bu insanla uğraşırsınız. Bu insan ne gider ne gelir. Bir şekilde hani hayatınızdan belki bir dönem çıkar sonra tekrar gelir. Ama bir şekilde de devam etmez. Çünkü ileriye dönük kendi önünü de göremediği için, kendi hayata dair planlar da yapamadığı için dolayısıyla siz de bu plana dahil edemiyor görünüyor. Çok mücadele eder, çok uğraşırsınız. Diyorsanız ki yani ben buna çok aşığım, çok seviyorum, mücadele ederim ne olacak? O zaman bununla devam edin arkadaşlar. Ama burada ölüm kartını vermiş. Yani sen de bir noktada artık bundan sıkılıp istemeyebilirsin. Dolayısıyla bu kişi neden aramıyor? Çünkü aynı anda iki şeyi birden yürütemiyor. Hem aşk hem hayatın sorumlulukları dediğimizde aşkla kapatıyor. Peki şunu soracağım. Bak bunu soralım bakalım. Şu önemli bir soru. Sence benim arkadaşım senin ona veremeyeceğin neyi istiyor senden? Yani senden ne bekliyor? Tamam orada demin söyledin. Aşk bekliyor, sadakat bekliyor, ilişki bekliyor. Tamam. Ama burada senin veremeyeceğin, ona veremeyeceğin ne var? Yani nedir burada sorun olan şey? Bakalım. Kupa Prensi. Aa, şimdi arkadaşlar diyor ki ben duygusallaşmaktan korkuyorum. Ben diyor duygularımı kaptırmaktan korkuyorum. Ben aslında diyor çok duygusal bir insanım kendi iç dünyamda. Ama kendimi duygulara kaptırdığımda, aşık olduğumda yaralanmaktan korkuyorum diyor. Ya geç Allah aşkına ya. Arkadaşlar öbür desteğe geçiyorum. Evet arkadaşlar diğer destemizde baykuşumuz. Şöyle göstereyim. Sevimli tatlış bir baykuş. Bakalım bunu seçen arkadaş şöyle koysam üstten görünüyor böyle bir şey. O yüzden böyle koyayım. Evet böyle biraz gözüküyor. Şöyle de kötü size dönmesin. Şöyle koyayım. Yine böyle güzel <laughs> duruyor. Hadi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi için neden aramıyor? Bunu soracağız ama bunu sormadan önce şunu sormak istiyorum. Şu anda onun hayatında ne olup bitiyor? Hayatında ne var? Bir bakalım.
Kılıç yedilisi. Aa, ama burada bir kavga olmuş. Burada bazı sözler söylenmiş. Burada sözler çok kırmış. Şu an burada sizinle mi ilgili, başka bir şeyle mi ilgili bilmiyorum. Ama emek verdiği bir konuda diyor ki ben bu sözleri hak etmedim. Ben de karşı tarafı kırdım. O da beni kırdı. Muhtemelen senin hakkında ama genel hayatı sorduk şimdi. Aslında geçmişe dönüp bir şeyleri düzeltmek istiyorum. Söylenilen sözler çok ağırdı ve hak edilmedi diyor. Duygum var diyor, hislerim var diyor. Ve İmparatoriçe aslında kalbinde hala senin olduğunu gösteriyor. O yüzden bu kavga olayı seninle alakalı olabilir. Ya da biraz böyle gergin mesajlaşmalar, konuşmalar seninle yaşanmış olabilir. Yine de sen benim kalbimdesin diyor. Keşke geriye sarıp orayı düzeltebilsem. Peki bu geçen tartışmada neyi düzeltmek isterdin? Yani kendinle ilgili. Kendi yaptıklarını, söylediklerinle ilgili. Sence neyi düzeltmeliydin? Hani bakalım anlamış mı? Kılıç onlusu, büyücü kartı. Ben diyor bir konuyu çok içimde tuttum tuttum bir anda patladım. Aslında diyor bunu çok daha farklı bir şekilde söyleyebilirdim. Abarttım diyor. Yüklendim karşı tarafa diyor. Çok abarttım diyor. Bunun farkındayım. Bunu değiştirebilirdim. Bu da diyor bizim aramızdaki bağlantıyı kopardı. Bu da diyor her şeyi değiştirdi. Yıkılan kule burada bitti diyor. Ben diyor bu kadar sözleri bu kadar ağır ağır konuşmamalıydım. Ya da diyor ki kader çarkı büyücü, yani yeri geldikçe söyleseydim, yavaş yavaş anlatsaydım, hani böyle dozunu biraz yavaş yavaş açsaymış böyle şeyler olmayacakmış. Bunun farkında. Ve şu anda kendisi bu kadar büyük konuştuğu için, sert konuştuğu için pişman mı? Evet pişman, yıkılan kule enerjisini vermiş görünüyor burada. Peki sence tekrar hani toparlamak için bu durumu ne yapman gerekiyor ya da üzerine düşen bir şey var mı acaba? Hani senin gördüğün, soruyorum, senin kalbine soruyorum. Değnek kraliçesi, para dörtlüsü. Aa. Ben diyor karşı tarafı hayal kırıklığına uğrattım. Evet, onu anladık az önce zaten. Geçmişe dönüp bir şeyleri değiştirmek isterdim ama değiştiremem şu anda diyor. Haklısın diyor sana. Yeniden başlamak istiyorum diyor. Yeniden bir şeyler. Peki yeniden başlamak istiyorsun da bu halinle başlaman çok mümkün görünmüyor. Çünkü kırmışsın benim arkadaşımı, üzmüşsün. Böyle başlayamayacaksın. Yani ne yaparak başlamak istiyorsun? Nedir aklında bir plan var mı? Para kraliçesi uzaktan seni izliyor arkadaşlar. Stalkluyor. Hatta belki her yerden engellemiş olsa bile izliyor. Bir şekilde sana haber almaya çalışıyor gözüküyor.
Ve bir anını kolluyor. Ne yapıyor biliyor musun? Bekleyip bekleyip hani bu sinir geçtikten sonra belki de senin hayatında hani normale döndü ya da ona olan sinirin geçti. Bundan tam olarak emin olduktan sonra bir anda ortaya çıkmayı planlıyor. Yani şunu planlıyor. Gelip de bir açıklama yapmak değil de bekleyeyim, olay soğusun, sonra ben bir anda sahneye çıkayım. Bak şimdi ben ona buradan bir hareket yapacağım da yapamam. Şu anda yapamam arkadaşlar. Anladınız mı? Çünkü YouTube burası. O hareketi yapamıyorum. Ama diyor ki beklemeyi tercih ediyorum. Peki sence bekledikten sonra hani böyle bekledin, unutuldu ve benim arkadaşım seni kabul edecek diye mi düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Yani böyle bir adım attığında sence ne olacak? Yıldız kartı, dünya kartı. Aa, diyor ki biraz beklersem siniri geçerse bana karşı ben ona ne kadar değer verdiğimi, onu ne kadar sevdiğimi göstereceğim diyor. Ve kılıç beşlisi onu kaybetmek istemediğimi de göstereceğim diyor. Bir adım atacağım, bir şey yapacağım. Peki neden şimdi değil? Gerçi onun cevabını aldık ama hani sinirin yatışmasını bekliyor. Şöyle sorayım. Peki sence benim arkadaşım seni affedebilir mi? Ya da her şey normale dönebilir mi? Hani bekledin, bekledin, geldin. Ne düşünüyorsun? Ermiş kartı, değnek üçlüsü, Azize kartı. Bak diyor ki beni daha önce affetti yine affeder diyor. Biraz da bunun arkasına sığınıyor. Daha önce de buna benzer bir olay olmuş. Belki bu kadar büyük değil ama benzer bir şey olmuş. Sen onu affetmişsin yine ona güveniyor. Diyor ki yine diyor biz yeniden başlayabiliriz. Peki bu kalıcı bir başlangıç mı olur? Yine başa mı döneceksin? Nasıl olur? Gidişat bundan sonra seni kabul etti diyelim geldin, anlaştınız, tekrar başladınız. İlerisi için ne olur yani ne değişir? Kupa üçlüsü. Arkadaşlar burada bir kıskançlık krizleri var ortamda. Bunu sanki birbirinize anlatıyorsunuz gibi. Yani ya birileri kıskanılıyor ya bir şey oluyor. Gelecekte de diyor hani sanki birbirimizin ortamlarına daha fazla entegre olursak eğer bu kıskançlık olayları da ortadan kalkar. Ya da belki seni kendi çevresine daha fazla alacak ya da senin onu kendi çevrene daha fazla almanı bekleyecek böyle bir şey olabilir.
İnsanlardan kaynaklandı zaten, ikimizden değil. Birbirimize daha çok böyle girift olursak hayatlarımıza bu sorun ortadan kalkacağını düşünüyorum diyor. Böyle bir planın kurmuş kendisi. Yani de bu kişi olur mu? Olabilir. Belki bir şans verilebilir arkadaşlar. <laughs> Çok da kötü görmedim yani. Bir planları var sinsice ama bir şans verilebilir gibi görünüyor. Yani sonrasında kötü açmadı. Böyle gördüm. Hadi bakalım diğer desteğe geçiyorum. Şimdi de bu arabayı seçmiş olan arkadaşlarım böyle bıdı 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 bıdı. Bunu seçtiyseniz eğer buraya koyuyorum. Bakalım sizin aklınızdaki kişi neden aramıyormuş? İlk önce şunu soracağız. Şu anda hayatında ne olup bitiyor? Bize anlık gündemini bir göstersin bakalım. Para Prensi, Kılıç Şövalyesi, çok duygusal. Diyor ki ben çok duygusalım. Ben diyor kalbimle, ruhumla konuşuyorum diyor. Ben diyor söylediğim her şey çok büyük his içeriyor diyor. Benim diyor söylediklerim dikkate alınmadı. Ben diyor böyle hissediyorum. Sanki böyle sana laf arasında bir şeyler söylemiş, kendi hakkında bazı duygularından bahsetmiş, bazı kapıları açmış ama sen bunu fark etmemiş olabilirsin. Belki onun çok önemsediği bir şey sen fark etmedin. Onun için çok önemliydi o ve çok duygusal bir şeydi. Ama sen bunu görememiş olabilirsin gözüküyor. Ve kırıldığını söylüyor, biraz haksızlığa uğradım diyor. Bakalım. Peki şu anda benim arkadaşım hakkında ne düşünüyorsun? Değnek ası araba kartı diyor ki kendisi diyor beni itti, istemedi diyor. Ben aslında ona duygusal yaklaştım ama kapıları o kapattı. Benim yapabileceğim hiçbir şey kalmadı diyor. Ben de gittim. Hani belki sen ona şey yazmışsın, tamam görüşmeyelim ya da istemiyorum falan yazmışsın. O da diyor ki hani tamam ben de geri çekildim o zaman. Böyle bir şey. İstenmedim diyor. Peki devam edelim. Am, peki şu anda aramıyorsun benim arkadaşımı. O senin aramanı bekliyor. Ne olursa arayacaksın. Para yedilisi, kılıç kralı. Ben kaybettiğimi düşünüyorum diyor. Ben çok üzgünüm. Ararsam da bir karşılık istediğim gibi alamayacağıma inanıyorum diyor. Çünkü benim kalbim kırıldı diyor arkadaşlar. Para yedilisi yani çok hassas bir kişiliği var kendisinin. Arasam da ne olacak ki diyor, hani kaybettim ben. Peki şöyle soracağım. Ee, Şöyle soracağım. Benim arkadaşım seni ararsa ne yapacaksın? Hani geçmişte aramış olabilir, onu saymıyorum. Bundan sonra benim arkadaşım seni aradı. Ne yapacaksın? Kılıç ikilisi. İlk önce ona inanmam diyorum. Beni neden aradı? Acaba gerçekten sevdiği için mi arıyor, özlediği için mi? Yoksa ben onun için bir hırs mıyım? Bunu ilk etapta anlayamam ve bir ikileme düşebilirim diyor. Evet, karşılık veririm ama çok şüpheli. Yani ona yaklaşımım o kadar da kolay olmaz çünkü ben çok zorlanıyorum diyor arkadaşlar. Çok yük var üzerimde diyor. Ve bir şeylerin dengeye gelebileceğini düşünürüm. Yine de düzelebileceğini düşünürüm. Ama aradığı zaman bana ne söyleyecek? Bu benim için çok önemli. Böyle bir şey söylüyor. Eğer hani bütün aramızda yaşananları benim üstüme yıkmaya çalışacaksa ben yine geri çekilebilirim. Ama anlayışla bana yaklaşacaksa o zaman bir şeyleri toparlayabiliriz. Buna inanırım diyor. Ee, peki şöyle soracağım. Sonuç kart arkadaşlar. Bu ilişkide benim arkadaşım seni beklediğine değecek misin yani? Onu bize göster. Seni arasa, hani arasa bir şekilde adım da attı. Kalbin nerede kırılmışsa onu da çözdü, buldu diyelim ki. Yani ne olur bu ilişkiden? Bu ilişki benim arkadaşımı da seni de mutlu edecek bir şeye dönüşür mü? İkinizi de mutlu edecek bir ilişki potansiyeli var mı? Nasıl bir potansiyel var bu ilişkide? Bunu görmek istiyorum. Aslan adam biraz zaman içerisinde ikimiz de birbirimize uyum sağlayabiliriz. Şu an için kalbim kırık ama bu onarılmayacak anlamına gelmiyor diyor. Söyleyeceğim daha çok fazla şey var. Bunları biraz içime attım ama onarabiliriz, yapabiliriz bu ilişkiyi diyor arkadaşlar. Yani bu şekilde okeyseniz, yani belki ararsanız işler yavaş yavaş değişmeye başlayabilir görünüyor. Böyle gördüğüm güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.